Alo?
Ben Asiye.
Tanıdım. Hiç değişmemiş sesiniz.
Diyeceklerimi iyi dinle gelin. Bir kere konuşacağım.
Buyurun. Siz aradınız zaten.
Bin düşün, bir eyle. Eğer benim evlatlarıma, sırtımdakilere zeval gelirse...
Ben gerçekten ne demek istediğinizi anlayamıyorum. Başka bir şey yoksa
Zaman gelince anlarsın gelin. Zamanı gelince.
anlayalım bakalım. Hodri meydan.
Abla iyi misin? Abla? Sana bir gün izin verdim ailenle hasret gideresin diye. Ama saat kaç oldu? Hep böyle peşinden mi koşturacaksın beni Mehmet Maçari?
Şu an müsait değilim Peri. Sonra konuşalım.
Sürekli beni geçiştiriyorsun.
O ne mümkün. Burnunda tutuyorsun lan.
O zaman bekliyorum.
Ortalık karışık biraz. Şimdi eve geçmem lazım. Ben seni sonra arayacağım.
Peki, sen bilirsin.
Telefonu yüzüme kapatacak kadar ne yaptın? Ne yapmış olabilirsin? Hı? Mallar mı kayıp?
Mallar kayıp zaten. Ama sorun mallar değil.
Ne olacaktı sorun? Anlamadım, ne olacaktı başka? O adamlar seni, bizi öldürürler.
Babam. Babamın bu işin benimle bağlantısı olduğunu anlamaması lazım.
Yani sen bir salaklık yapıp açık vermediysen anlamaz. Ya anlatsana bir artık ne olduğunu.
Bu malları denize döken kaptanla babamı konuşurken gördüm. Ne alakaları var bilmiyorum ama o it babamı öpmüş olabilir.
İyi de mallar sizin geminizde taşınmadı ki. Yani sen limanda doğru adamı bulduysan bir şey olmaz.
Göreceğiz.
Ne oldu? Çok mu korkuyorsun? Baban öğrenecek diye.
Korkunun ecele faydası yok hala. Ben yolumun çıkmaz olduğunu biliyordum. Yolumdan da asla dönmem.
Önüne çıkan baban olsa da.
Olsa da, olsa da yakar geçerim.
Hadi bakalım. Göreceğiz.
Ha bu arada eğer babam öğrenirse de gerekeni yaparım. İçini ferah tut. Malları sahiplenenlere söylersin. Zararlarını karşılayacağım. Efendim dayı.
Enişten fenalaşmış Rize'de.
Ne?
Tansiyonu çok yükselmiş de. Neyse gitmişler doktora. İyi şimdi yani endişelenecek bir şey yok. Allah'a çok şükür. Uçakla dönecekler şimdi Kınalı'yla.
Tamam ben de geliyorum eve.
Hayır yanında belli etmedim. Üzülmesin diye ama. Ya orada babama bir şey olsaydı? Ya tansiyonu 19'a çıkmış.
Güzelim gördün işte tamam. Sakin, iyi.
Ya valisi Rize'de hastaneme müdahale ettiler. Dayı iyi, merak etme.
Niye gitti ki babam oraya? Hayır bir şey de söylemediniz. Yani bir gizemler, bir şeyler.
Kınalı'ya sormak lazım. Neden gitmiş diye.
Yeğenim, dayı isterse anlatır niye gittiğini.
Bu ailenin başına kötü ne geliyorsa o topraklardan geliyor zaten. Asiye Osman'ın canını sıkacak ne söyledi Kınalı?
Asiye Ana'yla yalnız konuştular, duymadım. Ha, duysam da bunu diyecek olan ben değilim.
Anladım. Osman'ın yalnızca iki kulağı olmadığını hepimiz biliyoruz. Değil mi? Sen görür kör olursun, duyar lal olursun malum. Şimdi söyle bakalım. Kocamı nasıl devirdi o kadın? Hayır derdi neymiş de bunca yıl sonra ayağına kadar gitti Osman?
Bir şey oldu yok. Gitmek lüzumluydu, gittik.
Peki.
Yorgunsun, sonra mı konuşsam?
Şimdi konuşmanın tam zamanıdır. Demir tavında dövülür. Bu yükü omuzumuzda taşıdığımız yeter de. Oturun.
Gitmeyecektin Osman Bey. Hayır, senin tansiyonun var. Kalbinde 2 tane stent var. Kalkıp Rize'ye gidiyorsun. Üstelik arabayla. Kime ne anlatıyorum ki? O kadar da söyledim yani.
Aa, kendi ellerinle yolculadın ya abla. Nasıl söyledin anlamadım.
Bu arada geçmiş olsun baba.
Sağ olasın. Size diyeceğim bir şey var. Ne sebebiyle Rize'ye gittiğimi merak edenleriniz vardır. Onu anlatacağım size. Benim bu dünyada yapmam gereken bir şey kalmıştı. Onu halletmeye gittim Rize'ye. Benim bir erkek evladım daha var. Adı Azil.
Azil diye biri abi. Delidir biraz.
Ben bu dünyada nefes aldığım sürece o benim oğlum olacak. Ben de onun babası olacağım. Azil'e dedim ha bunu Rize'de, şimdi de size diyorum.
Şimdi benim anlamadığım bir şey var.
Nedir?
Bu sürpriz maçarının annesi benim annem olmadığına göre hangi saygıdeğer hanımefendi?
Anne.
Mehmet yeter sus!
Niye susuyoruz ya? Abim var benim.
Fatoş sus dedim!
Abim var sonuçta.
Ya Fatoş bir dur ya bir dur. Zamanı gelince eniştem anlatır zaten her şeyi.
Susun ulan! Diyeceklerimi iyice dinleyin. Azil benim kanım, evladım. Sizler neyseniz o da odur benim için. Bana kalsa öğrendiğim gün alır getirirdim onu ha bu eve. Ama anam kadın istemedi. Müsaade vermedi. Ha. Dediğim de Azil de gelmek istemedi bu eve, o ayrı. Fark etmez. Gelse de gelmese de nihayetinde o bir maçari. Ben öldüğümde de hakkı neyse alacak. Ve her daim bu evde bir yeri olacak. Her kim Azil'e karşı gelirse, onu istemezse karşısında beni bulur. Ona göre. Yazın bunu aklınızın bir yerine. Hadi Allah rahatlık versin.